Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugünkü videoda ne yapıyoruz? Bugün neler olmuş? Bugün en yüksek kaç level olmuş? Ona bakacağız dostlar. Geldik. Karakter puan sıralamasında bu şekilde GCB Kraven üstte, ikinci The Witcher, GCB Sez, Garip bu şekilde karakter sıralamasında sıralar devam ediyor. Herkes setlerini yapıyor. Gelelim birincinin setine geldiğimizde 52'lik sun silah takmış. Hop oh, komple güneş. Komple sun set yapmış. O artı 10 maşallah. Gelelim karakter sıralamasına. Karakter sıralamasına geldiğimizde en yüksek 55 leveldeler. TYR, Gloran, Nightmare, Mareşal bu şekilde 55 levelde. Şu an Doğan Cave'deler diye biliyorum. Bu şekilde gözüküyor. Hemen gelelim GUI sıralamasına. GUI sıralamasında gene GUI'ler bayağı yükselmiş. Bildiğimiz sandığımız GUI'ler de var zaten işlerinde. Helal olsun diyoruz. Hız kesmeden setlerini bitiriyorlar. Örnek olarak bir Stars Guild'inden en üstteki adam, Stars zaten GCB'lerin olduğu guild'miş. GCB Chef dediğimizde direkt zaten Sunset'i görüyoruz. Bir de ikinci guild olarak New Order'a bakalım. New Order'dan da en üsttekine baktığımızda bu şekilde. Tabi en üstte en yüksek puan olmuyor. Sadece neye göre sıralıyordu? Şuradaki puana göre mi? Yok, katılım tarihine göre sıralıyor herhalde. Böyle gelelim. Guild'lerde bu şekilde devam ediyor. Şu an gözlemlerime göre çok oyunu bırakan yok. Sadece bir iki kişi zor olduğundan dolayı Discord'da falan görmüştüm. Biraz zor oluyor. Eğer Avrupa oynamak istiyorsanız da Troya sunucusuna beklerim. Çin oynamak istiyorsanız Knidos'a devam edebilirsiniz. Aylık oyun sıralamasına baktığımızda Eva baya birazcık böyle 3.'ye falan fark atmış, 4.'ye fark atmış gözüküyor. Öldürme falan Buri kesmiş genellikle. Diğeri de İsutar'ı kesmiş. Önceden bunun ödülleri vardı. Keşke bu sunucuya özel belki ödül yapsalar güzel olabilirdi ya bence. Bu şekilde devam ediyor. Bir de güleceksiniz ama daha hala pire basmadım. Yarın çekten sonra pire basarım diye bir şey yapıyorum. Bakın 3881 tane karakter oyuna girmeye çalışıyor. Yani sırada bekliyor. Oyun içinde değil. Oyunun kapasitesi zaten, kapasitesi benim bildiğim zaten 3500. Bu nasıl bir çok, yani ne demek oluyor? 7000 oyuncu mu oluyor yani? 7000 oyuncu denmez de IP limit 2 olduğundan dolayı. Yani bir 7000 çar diyebiliriz. Buna bakın bak. Saat kaçta ben bunu başlattım? Bak. Çıkıyorum.
Şöyle hızlıca çıkıyorum çünkü denediğimden dolayı hemen aşağıya alıyor. Bak. Bak 10 gün botum kalmış. Bak saat gece 1. Nerede şu an saat 10. Neredeyse yani 24 saatte girmedi. Yani bu da demek oluyor ki dostlar, premium basmanız gerekiyor. Ya premium basacaksınız ya da giriş ticket'ı var ama onu basmak şu an için saçma çünkü premium 3 saatlik XP'nizi 2 katı arttırıyor. Defans veriyor, atak veriyor. Ondan dolayı premium basmanız maalesef zorunlu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın bakın. Yarın net diyorum, inşallah bir şey olmadıktan sonra. Yarın oyun içinde premium bastıktan sonra görselleri bakalım, bir tohum falan nasıl, slotlar nasıl ona bakacağız. Kasmayı falan çok düşünmüyorum çünkü bana zor geldi. Bayağı izlediğim şekilde çarlar DC yiyor vesaire. Ondan sonra çarlar ölüyor falan. Hiç ona o topa girmek istemiyorum. Çünkü Troya'da zaten oynadığım çarım vesaire oynadığım build var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere.